isteğiyle istifa etti dedi. Bize de aynı şey diyor.
Doğru söylüyor ama. Çok haklı.
Kendi istekleriyle her ortamda bunu söylüyorlar.
Az kaldı Erbakan'ın işbirlikçi yapacaklar efendim. Yani öyle demeyin yani. Abdullah Gül için dediler yani Sayın Cumhurbaşkanı'na dediler Bakanlar Kurulu kararının altında imzanız var diye.
Tabii.
Evet.
Kesinlikle.
Tabii Bilal gibi 2000 civarında atılan asker öğrenci var. O da ayrı bir yara yani.
Bir de askeri okulların şu andaki durumu hukuka aykırı. Tevhid-i tedrisat diye bir kanun var.
Bu çok önemli ya Mustafa Bey. Bunu bir konuşalım.
Medreseler ortadan kaldırılmış tabii.
Sözüm ona tevhid-i tedrisat var ve tevhid-i tedrisatı ben mesela kişisel olarak eleştiriyorum da tevhid-i tedrisat olmasın da diyorum ama madem var niye askeri okullarda uygulanmıyor bu, değil mi?
Tevhid niçin uygulanmıyor? Olmasın diyoruz ama uygulanmıyor. Bu da soruşturulmalı ve bu da yeniden gündeme gelmeli.
Yani orada çözüm şu olması lazım. Bir kere olay şeyden başlıyor. Okullardan önce okulların kapısının dışından başlıyor.
Alırken.
Askeri okula öğrenci alırken bana bir dostumuzun çocuğu işte liseyi bitirmiş, Astsubay okuluna başvuracak. Geldi, biz de emekli askeriz diye bizden yardım ve fikir istiyor. Dedim ya benim fikrim sana yaramaz. Yani <laughs> biz damgalıyız.
Kelim merhem olsa değil mi?
Aleyhine olur.
Fakat dedim bak bir kere dedim senden aile fotoğrafı isteyecekler. O aile fotoğrafında başörtülü olmasın. Bunu ben demiyorum yani sistem böyle.
Sistem.
Bana kızma.
Bana kalsa hepsi başörtülü olsun derim, ayrı bir şey. İkincisi senin eğitiminle alakalı bir şeyler soracaklar. Dedim nerelerde eğitim gördün? Abi dedi ben dedi işte ismini vermeyeyim, bir dershaneye gitmiş. Dershanede bir cemaatle alakalı.
Eyvah.
Dedim inşallah dedim onu tespit etmezler.
Zor. <laughs>
Çok zor ama dedim. Yani tespit etmemeleri çok zor. Tespit etmişler de ederler. Fakat dedim sen gene de sorarlarsa benim imkanlarım yoktu. Ben kendim hazırlandım de. Kursa falan gittim deme.
Hazırlandım. Peki. Peki.
Yani ondan sonra
Şimdi şu askeri öğrenci adayı aile kimlik bilgileri formu.
Ha buyurun.
Bu biz normal olarak bütün askeri okula girecek personele gönderilen.
Ya bunu bir göstermem lazım benim.
Evet. Şimdi oradaki bak sol taraf, sol tarafta fotoğrafların yerleri var.
Bu çok önemli. Şurası, şurası, şurası işte. Ne kadar yakın görebiliyorsun Ömer? Yaklaş biraz bakalım. Yaklaş, o fotoğrafların üzerindeki şeyleri görebiliyor muyuz? Şimdi ben askeri okula gireceğim. Askeri öğrenci olacağım ama babam ve annemin fotoğrafını ibraz etmek zorundayım.
Yakınları da beraber, ailesi de
kardeşleri,
Babam Adnan Tanrıverdi gibi bıyığı ince sakalı uzun bir adam mı?
beraber yaşadıkları fotoğraf.
Ya da işte <laughs> annemin başında başörtüsü var ama o başörtüsü makbul başörtüsü mü? Öyle ya şimdi anneannelerimizin gibi başörtüsü diye bir şey uydurdular ya şimdi biliyorsun.
Paşam kaçıncı dereceye kadar soruyorlar?
Yani beraber ailede beraber yaşadığı herkesin
Anne baba, hala, teyze,
Öbür
fotoğrafı gerekiyor.
kardeşleri falan da.
tarafa yaklaş Ömer.
Şimdi şöyle mesela diyelim ki
kardeşleri.
Fotoğraflar kısmına yaklaş.
kardeşleriyle beraber, kardeşleri de var. Tabii sonra güvenlik tahkikatı yapılıyor ya.
Bu bilgilerde noksanlık varsa o zaman da çıkarma sebebi oluyor bunda.
Şurası. Şurası.
Evet.
Yani bunu doğru bildirmek mecburiyetinde.
Şurası.
Sonra gelip çünkü güvenlik tahkikatı yapılıyor. Komşusundan şeyden sorulduğu zaman ortaya çıkıyor mesele. O bakımdan bu belgelerin doğru olması lazım. Bu benim yeğenime gönderilmiş olan bir şeydi.
Burada babanın annenin fotoğrafını vereceksiniz. Onlar makbul olacaklar.
Mülakata geldiği zaman bu bunun önlerinde olacak ve mülakatta onun geçip geçmemesi için birinci şart bu.
Babam, annem, kardeşim. Ha bir de şurada şey var, özür dilerim bunu görmemişim. Yukarıdaki aile fertlerinizden birlikte oturduklarınızın topluca yer aldığı son 3 ayda çekilmiş bir fotoğraf.
Evet.
Sanki ailece, muaile giriyorlar orduya.
Bir de büyük.
Evet.
Yani.
Mustafa Karahasanoğlu. Bu Bilal Okuyucu'nun başına gelen hikaye işte 2010 senesinde yaşanmış bir hikaye. Bir analiz istiyorum sizden. Hakikaten bu 28 Şubatçılar şu anda o zaman ordunun içerisinde varlar değil mi? Yani bunu öyle mi anlamak lazım?
Varlar tabii. Zaten Bilal'in anlattığına göre bu iş temelden başlatılıyor. Böyle bir eğitim sisteminden geçiriliyor. Bu eğitim sistemine uymayanlar diskalifiye ediliyor, tecrit ediliyor, ordudan, harp okulundan başlayarak atılıyor. Dolayısıyla tamamen kendi istedikleri tarzda bir yapı var. Bu yapı mümkün değil düzelmesi, ancak baştan sona kadar, yani harp okullarından başlayarak, Kuleli'den başlayarak bu işin düzenlenmesi lazım. Tabii mesela şunu söylüyorlar, efendim rovanşist bir yapı içerisinde olsun, ne olsun bu devam etsin. Bu hukuksuzluk devam etsin isteyenler bunu söylüyorlar. Bu işin bitmesi lazım. Eğer Tevhid-i Tedrisat Kanunu varsa, uygulanıyorsa bir kısım noktalarda bütününde uygulanması lazım. Bu ayrımcılıklar başka noktalarda mümkün mü böyle bir kimsenin ailesinden dolayı kendisi şahsın suç işlemesi bireyin yapmış olduğu fiillerden dolayı sorumludur. Şahsilik meselesi vardır hukukta. Yoksa annesinin başörtülü olması, babasının bıyıklı sakallı olmasının ne alakası var? Bunlar düzelmeden yani birkaç kuşağın geçmesi lazım. Başlayacaksınız, harp okulunda eğitim sistemi düzeltilecek. Bunlar işte komuta kademesine gelene kadar bu sıkıntılar devam edecek.
Gidip bu televizyon dizilerinden birinden bir çocuklar duymasından falan bir kare fotoğraf alıp koyacaksınız oraya. Çok hoşlarına giderler onun, değil mi? Yani böyle taş fırın erkeği falan böyle yan yana fotoğraf çok hoşlarına gider herhalde.
Evet, aynen öyle. Aynen öyle. Aynen öyle.
Peki Adnan Bey buyurun.
Şimdi tabii şunu iyice tespit etmek lazım. Biz geçmiş darbeleri de inceleyerek asler olarak Askeri vesayet sisteminin devamını ve darbelere sebep olan üç ayak üzerinde duruyoruz. Birincisi darbelere gerekçe olacak yasal mevzuat. Anayasada ve yasalarda olan mevzuat. Bunu açabiliriz. İkincisi ideolojik kadrolaşma. Bu ideolojik kadrolaşma derken sivil iradeyi tehdit gören, hangisi tehdit, yani milletin seçtiklerini ve milletin değerlerini takip edenleri tehdit gören bir ideolojik kadrolaşma. İkincisi. Üçüncüsü de istikrarsız dönemlerde bu darbeler olmuş. Mesela 70 ile 80 arasındaki 10 yıllık süre içerisinde 12 hükümet gelmiş. Bu hükümetlerin 4 ay süre olanlar var, 6 ay süre, yani 6'dan fazlası bir yıldan az. 91 ile 97 arasındaki 6 yıllık sürede de 7 hükümet gelmiş geçmiş. Bunun da zannederim 4 tanesi bir yıldan az.
Evet.
Bu istikrarsızlıkların arkasından darbeler gelmiş. Kim neyi doğuruyor onu şey yapmak lazım.
Şimdi tabii yani bizim siyasi mekanizmalarımızı da yani düzeltebiliriz biz siyasi, yani burada seçim kanunu şu bu falan hepsi.
Yani sonuçta tabii şimdi sonuçta şunu, evet, sonuçta şunu üzerinde durmamız lazım. İleriye dönük olarak eğer biz tekrar böyle askeri müdahalelerle veya darbelerle ülkemiz badirelere girmesin istiyorsak bu yasal mevzuatı mutlaka darbeye gerekçe olmayacak tarzda düzeltmek lazım. Şimdi Milli Güvenlik Kurulu'nun yapısı, yani 5 tane orgeneralimizin orada bulunması demek, silahlı kuvvetlerin siyasetin içerisine balıklama girmesi, tepeden itibaren girmesi anlamına geliyor.
Bugünkü MGK yapısından söz ediyorsunuz.
Bugünkü MGK'da öyle.
Tabii.
Yani ama bugünkü biraz daha şey. Çünkü 2000'den itibaren 2000'de
Sivillerin ağırlığı var.
Ve fonksiyon zayıflatıldı.
değiştirildi ama şimdi eğer istikrarsız durumda doğarsa o zaman iş değişir.
2 ayda biri çekildi.
İstikrar var. Eğer 2002'de istikrarı sağlayacak bir hükümet çıkaracak bir oy oranı meclise gelmeseydi 2003'te diyelim ki AK Parti'nin böyle dengesi kritik bir koalisyon hükümeti ama AK Parti'nin gelişmesine yönelik bir siyasi ortam, hemen bu balyoz darbe planları yürürlüğe girerdi.
Devam edecek.
Başarır başarmaz ama memleketi badiriye sokardı. O bakımdan siyasi istikrar çok önemli. Siyasi istikrar dönemlerinde gerek 80'den 83'ten itibaren aşağı yukarı 91'e kadar o 8 senelik süre içerisinde aynı partinin iktidarı götürmesi bir darbe sözünü falan ortaya getirmedi. Yine 2002'den bugüne kadarki siyasi istikrar darbe ihtimallerini ortadan kaldırdı. Var da yapılamadı. Yani diğer meseleler, gerçi yasal mevzuatta bazı düzenlemeler yapıldı. Fakat 35. madde değişmesi lazım. Milli Güvenlik Kurulu'nun yapısının değişmesi lazım.
Milli Güvenlik Siyaset Belgesi'nde iç tehdidin belirlenmemesi lazım. Yani eğer bir suç, bir fiil suçsa bu yasalarda tarif edilir. Bunu güvenlik kuvvetleri fiil işleyeni alır getir yargının önüne teslim eder. Evet. Değilse devletin idari kurumlarına milletin bir bölümünü tehdit ve düşman olarak göstermek idari işlemlerle hukuksuzluğun başlangıcını sağlamak demektir. O bakımdan milli güvenlik siyasetinin mutlaka iç güvenlik tehdit olarak herhangi bir tehdit gösterilmemesi gerekir. Sonra mesela jandarma genelkurmaya çok bağlıdır. Göbek bağı vardır. Mesela generaller askeri şurada karar verilir. Terfisi, emekliliği. İçişleri Bakanı Yüksek Askeri Şurada yoktur. Sonra jandarma subayı, assubayı normal silahlı kuvvetlerin personelidir. 926 sayılı kanunun bir şeyidir. Yine jandarma silahlı kuvvet, Hizmet Kanunu'na göre silahlı kuvvetlerin bir unsurudur. Dolayısıyla silahlı kuvvet, jandarma genel komutanları Karaca Orgeneral'dir. Jandarma erbaş ve erleri Milli Savunma Bakanlığı tarafından atanır. Dolayısıyla İçişleri Bakanlığı'na sanki İçişleri Bakanlığı'na idari yönden bağlıymış gibi bir hali var.
İçişlerine Bakan'a bağlıdır.
Genelkurmay bunu kullanıyor. Mutlaka bunu göbek bağını Genelkurmay'dan kesmek lazım mevzuatla.
Kesmek lazım. Şimdi yavaş yavaş düzeliyor galiba orada.
Sonra evet tabii bu yani iç güvenlik meselesi.
Kır polisine dönüşerek.
Şimdi silahlı kuvvetler personeli savaş hukukuna göre yetiştiriyor. Yani ak kara gibi dost düşman algılaması yapar.
İşte az önce Karahasan onu söylediğim müfredat meselesi de o biraz. Çünkü
Müfredat meselesi olduğu gibi bunun yetkisini de alacaksınız.
orada çocuklara verilen etkisi de var.
Yani iç güvenlikte iç güvenliği siz kendi İçişleri Bakanlığı'na bağlı iç hukuka göre yetiştirilmiş güvenlik elemanları vasıtasıyla yapacaksınız. Ama dıştan gelen, sınır ötesinden gelen tehdidi silahlı kuvvetlerle. Mesela bugün terör Türkiye'nin belası ise dış kamplar silahlı kuvvetlerin hedefi olmalı ve o onu nasıl bertaraf eder hep bunu düşünmeli. İçerisiyle ilgilenmemeli. Dolayısıyla 35. Madde değiştirildiği zaman yani silahlı kuvvetlerimiz dış politikayı kıtalar arası, kıtalar ötesi nereye ulaşıyorsa o politikanın gösterdiği istikamette devletin menfaatlerine hizmet edecek şekilde tatbikatlar, ikili ilişkiler, ittifaklar böyle olmalı. Sonra eğer bir tehdit varsa bu tehdidi caydıracak bir hareket içerisinde olmalı. Yani görev olarak söylüyorum ben bunu. Bir de tehdit dışarıda belirdiği anda sınırın ötesinde bertaraf etmeli. Tecavüz etmesini bırakmamalı. Böyle görevlendirilmeli. Ta ki bunu başaramadı, sınırın içerisine girmiş de dış tehdit, o zaman onu karşılayacak şekilde hazır olmalı. Yani silahlı kuvvetlerin yönünü dışarıya çevirmemiz lazım bizim. Bu yani ben Türkiye'nin düşmanı olan bir ülkenin yöneticisi olsam Türk Silahlı Kuvvetleri içiyle meşgul olsun isterim. Yani dışarıya bakamasın, kendi halkıyla uğraşsın, iç güvenlikle uğraşsın, angaj, gayet tabii yani, angaj olsun diye uğraşırım.
Anca onların işine yarar değil mi bu?
Biz bunu kendimiz bile bile isteye isteye yapıyoruz. Fevkalade yanlış bir şey. Dolayısıyla bu meselenin de düzeltilmesi gerekiyor.
Paşam bir de şey var yani o içe yönelsin istersiniz, bir de en zinde, en vatansever grupla uğraşsın. Yani Müslümanlar bu ülkenin en sağlam tabanı, en çok vatansever insanların bulunduğu bir kesimi imha etsin isteniyor.
Değil mi? Tabii.
Onları boğsun, onlara etsin.
Tabii yani yine mesela bölücü diyorsunuz, bir vatandaşımız bir bölümü tehdit yani ona hedef
Allah korkusuyla
Tabii.
gösteriyorsunuz. İrtica diyorsunuz, başka bir bölümü ondan sonra milletin bölümünü ona tehdit olarak gösteriyorsunuz ve de onunla mücadeleye başlıyor. Emasya planı açıyor, irticacı diyor, ha, namaz kılan, abdest alan, camiler, bilmem neler, nerede ne varsa, özel okullar, başını örten vesaire, bununla başlıyor takip etmeye. Neden? Yani bu neye benziyor? Bir adama götürüyorsunuz, tabanca dayıyorsunuz. Bu evin tapusunu bana sat diyorsunuz. O da satıyor. Sana diyorsunuz ki bak bu bana sattı. Yani bu bana benziyor. Milli Güvenlik Siyaset Belgesi'ne tehdidi koyuyorsunuz. Onun tehditle mücadele için talimatlar, emirler çıkartılıyor ve bu bana emir verildi. Ben bu emirle yaptım diyorsunuz.
bana emir veriyor. Peki.
Olmaz.
Mustafa Karahasanoğlu.
Dolayısıyla bu gerekçeleri ortadan kaldırmak gerekir.
Peki.
Ben eğer söz gelirse bir gelir.
Gelir gelir daha çok vaktimiz var.
Peki yani.
Daha çok vaktimiz var. Mustafa Karahasanoğlu, gene Akit Gazetesi ile ilgili bir şey soracağım. Ben dün fark ettim. Dün bir kez daha dönüp şu Tuncay Özkan'ın cezaevinden yazdığı Danıştay Cinayeti ve Cumhuriyeti Bombalanması kitabını okuyordum. Gözüm alışmış. Daha evvel <laughs> fark etmemiştim. Onun bile kapağında Vakit Gazetesi'nin küpürü var. Tek başka bir de obje yok.
Tabii.
Bir tek Vakit Gazetesi küpürü var. Yani hala bile hani devam eden bir organizasyon, bir operasyon Akit'e yönelik olarak sürüyor. İşte o 312 general meselesi yine işte
Evet. Şimdi OYAK'la alakalı bugün o 6 tutuklu var, diğer tutuksuzlar var.
evet.
Onlarla alakalı anlaşıldı ki açıkça oradaki kayıtlar silinmiş.
Evet.
Çok daha enteresan bir şey var. Bu kayıtlar İsrail'e gönderildiğine dair. Onu yarınki manşette kullanacağız. Onunla alakalı bir bilgimiz daha var. O da mahkeme kayıtlarına, iddianameye geçmiş bir şey. Yani o kadar planlı, programlı bir şekilde yapılmış ki oradaki kayıtları silmeye kadar planlı, programlı yapılan iş Akit Gazetesi'nin üstüne yıkılacak. Yani orada gitmişler, internetten bir çıkış almışlar.
Ya işte ne diyorum size, şeyin Tuncay Özkan'ın kitabının kapağı buymuş yani.
O çıkışı arabaya koyuyorlar. Kitabında şey yapıyor.
Ben o kitabı alalı belki de bir seneden belki fazla oldu. Hiç farkına varmamışım ben onun.
Alparslan Aslan eylemi yaptıktan